Efendim günaydınlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir salı sabahında İstanbul'da bir türlü yazı getiremedik. Bahar bile gelemedi neredeyse. Gerçekten dün akşam hem Bodrum'da inanılmaz bir yağmur, ardından da İstanbul'da fırtına derken oldukça soğuk bir hava. Tabii ki enerji konusu veya küresel ısınma, ısınmama, bir buzul çağı geliyor mu gelmiyor mu tartışmaları var, yok değil. Çünkü atmosferik bu değişikliklerin önümüzdeki dönemde yol açabileceği olumsuzluklar açısından bakıldığında dün İspanya, Portekiz, Fransa'nın bir kısmı, Andorra'da yaşananlar bize şunu gösteriyor. Küresel olarak yaşadığımız olumsuzluklardan kaçabilirsiniz ama kurtulamazsınız. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi Türkiye'de örneğin enflasyon bana ne diyebilirsiniz belki. Yani gelir dağılımını bozar, sizi çok daha zengin eder. Ama sokağa çıktığınızda siz, eşiniz, çocuğunuz yolda yürüyemez. Çünkü acayip bir açlık vardır, yoksulluk vardır, hırsızlık vardır, suç oranları artıyordur mesela. Uyuşturucu kullanımı artıyor olabilir mesela. Yani benim çocuğuma da bulaşsın, bulaşmasın. Yani yine Allah korusun değil mi? Bu küçücük bir çocuğu omuz atıp hayatını aldılar. Şimdi bunlar normal şeyler mi? O yüzden hayatta bazı şeyler, ya benim param var, bana dokunmayan yılan bin yaşasın falan, öyle olmuyor. Bu hatta bir miktar daha olayı genişleteyim. Yani 2012 senesiydi zannediyorum ya da 2013, belki biraz daha ileri bir tarih olabilir. Cansen Başaran TÜSİAD Başkanı olmuştu. O dönemde bir sigorta şirketinin de yönetim kurulunda Acıbadem'deydi ofisi. Gittim. Hayırlı olsun dedim. Ve o sırada bana Türkiye'den, yani 2012-2013'ten bahsediyorum bakın. Hadi taş çatlasa 2014. Türkiye'de çok parlak insanların gitmeye başladığını söylemişti.
15 diyelim hadi. 10 senedir gidiyor insanlar. 10 senedir Türkiye'de olup bitenleri görerek, olacakları görerek gidiyorlar. Size bir tane daha örnek vereyim. Rahmetli İsmail Cem, biliyorsunuz Dışişleri Bakanı. Daha önce de bu Kemal Derviş'le birlikte Hüsamettin Özkan'ı da alarak yanına Yeni Türkiye Partisi'ni kurmuştu. Hatırlayın, böyle bir küre, dünya, yer küre, üstünde böyle bayraklar, böyle küçük küçük yıldızlarla. Kemal Derviş sonra vazgeçti, CHP'ye gitti. Ve İsmail Cem de Allah rahmet eylesin, hakkın rahmetine kavuştu. Türkiye'de geri kalmışlığın tarihi kitabının yazarıdır İsmail Cem. İsmail Cem bana CNBC'de yayına gelmişti. Dedi ki yayından sonra, Artunç Bey dedi, Türkiye için Pentagon'da Moderate Islam Republic diyorlar dedi. Moderate Islam Republic. Yani ılımlı İslam Cumhuriyeti. Ben de kusura bakmayın cahilliğimi hoş görün dedim. Zaten biz öyle değil miyiz? Yani hani böyle dini biraz daha böyle yumuşatıp işimize geldiği gibi eğip bükmüyor muyuz? Haşa. Siz dedi 10 seneye ne dediğimi anlarsınız dedi. Bakın 10 seneye ne dediğimi anlarsınız dedi. Tarih 2003, 2004 neyse, tamam mı? Yani şimdi ta o tarihlerden, yani 2002'de AK Parti iktidara geldi. Üstüne 13 sene geçti. 13 sene, özür dilerim 23 sene geçti. Oo. <laughs> 23 sene geçti. Bu 23 senenin daha başında İsmail Cem uyarıyor. Ardından 2013, 15 neyse o aralıkta Cansen Başaran. Şimdi bu göç meselesi tabii dünyada küreselcilerin dünyayı böyle bir reshuffle edelim, birleştirelim, öyle yönetelim. Herkes bu dertleri bir görsün, bizim elimiz güçlensin, korkutarak istediğimiz yere itelim düşüncesi. Şimdi bu küresel ısınmada yalan mı doğru mu tartışmalarına girmeyeceğim. Bir buzul çağı geliyor diye çalışma yapan bir kadın var, profesör. İsmini de sonra size bsekonomi.com'da bir haberle atarız. Böyle küresel ısınma yok, başka şeyler var diyenleri nasıl bugün Harvard'dakini, Boğaziçi'ndeki hocayı gönderiyor, değiştiriyor, kendi söylediğini söylemedi diye, Hükümet aklı. O küreselciler de, globalleşmeciler de kendilerinin söylediklerini desteklemeyen, ya bu ilaç şirketleri de böyle olabilir, silah şirketleri de böyle olabilir, gıda şirketleri de böyle olabilir küresel, bunları yapıyorlar. Şimdi kıssadan hisse şunu söylüyorum. Türkiye'den kaçabilirsiniz ama kurtulamazsınız. Resmen dünyadan kaçmak lazım artık ve iş oraya doğru gidiyor. Efendim bizim esasında Türkiye bize yeter, dünya bize yeter kaynakları değil. Kaynakların doğru kullanılması ve adil bölüşümü bir şey, yetmediği başka bir şey. Malthus denklemi. Nüfus geometrik dizi artıyor, kaynaklar aritmetik dizi artıyor, yetmiyor. Şimdi bakın Elon Musk bugün bir tane tweet attı. Çin'deki doğum oranı ile ilgili. Diyor ki Çin'deki doğum oranı giderek yavaşlıyor diyor. Şimdi Çin'in büyük gücü iç pazarından kaynaklanıyor. Bununla ilgili BS Ekonomi'de, bsekonomi.com'da bir haberimiz de var. Şimdi o haberde yani Çin'de sorunlar var. Önce nüfus çok hızlı artmasın diye bir tek çocuk kuralı yaptılar. Sonra da bu devam etti. Şimdi Çin'in nüfusu azalıyor diyorlar. Tabii çünkü Çin'de de gelir dağılımı o kadar düzgün değil. Çin'de de gençler, genç nesil çok fazla çocuk sahibi olmak istiyor. Hani Tayyip Bey diyor ya 3 çocuk. Doktor 3 çocuğu biz nasıl şey yapacağız ya? Besleyeceğiz. Bunun giyinmesi, yemesi, içmesi, elbisesi, okulu, okulu, okulu. Tabii okul önemli değil canım. Gönderirsin biter. Yani. Ama eğitim kötüymüş. Eğitim dünya seviyesinde çok aşağıdaymış falan. Bu tip liderler, Trump da Harvard'la kavga ediyor. Tayyip Bey de üniversitelerle işte Boğaziçi'yle istediği rektörleri getiriyor falan. Eğitimli bir topluluk istenmiyor. Diyor ya, iktidar olmakla muktedir olmak arasındaki fark bu. Eğer siz size körü körüne inanan çoğulları, çoğunlukları alırsanız, koyarsınız, düşünmez onlar. Sorgulamaz, yapar. Bunu istiyorlar. Ama Harari de diyor ki sorgulayan, datayı kullananlar dünyayı yönetecek, siz yönetileceksiniz diyor. Türkiye yönetilecek bir ülke haline gidiyor. Çünkü ekonomisi kötü. Çünkü pazarlığını yeterince yapamıyor. Para alabilirsiniz tabii, finansman almak değil ama o finansmanı doğru kullanmak önemli. Türkiye'de Borç alınıyor. Sorun çözmek için değil. Sorun büyüterek başka yere ertelenmek için. Kötü bir yere gidiyoruz. Türkiye'de ekonomi falan bitik. Kötü bir yere doğru gidiyoruz. Enflasyon kötü falan. Haberlerimizin üzerinden bir geçelim. Bakın dün bir ara bir acayip satış geldi piyasalarda. Kriptosu düştü, borsaları düştü, altın hop çıktı. Şimdi birazdan bu yayın bittikten sonra döneceğiz bsekonomi.com'daki Goldswan üyelerine. Kriptoda, altında, borsalarda teknik seviyeleri tek tek anlatacağız. 3260'ın önemini, döngünün gelecek hafta başlayıp başlamayacağını. Borsalarda bugün artık bir durulma var ama şu soruyu cevaplayacağız mesela bir sonraki yayında. Herkes soruyor. Yabancılar Amerikan varlıklarını ne yapıyorlar? Mesela. Amerikalı perakendeci, yani tüketici alıyordu. Şimdi korkmaya başladı, satıyor. Tahviller duruyordu. Amerikan tahvilleri. Şimdi Japonlar satıyor. Japonlar satarsa ne olur? Hani şey gibi bu. Tüm Çinliler bir arada zıplamaya başlarsa deprem olur mu gibi bir soru bu. Bu ne olacak? Dün kripto düştü 93.500'e kadar, 95.500'den sonra 94.000 liraya geldi. Şimdi nereye gidecek? Altın bu döngü hangi seviyeyi aşağı kırarsa satış hızlanacak. Önümüzdeki hafta döngü başlayıp 3260 kırılıp uçmaya başlayacak mı? Fed ne yapacak? Fed bir şey yapsa da resesyondan dolayı yapacağı için Jamie Dimon yine çıkmış. Amerika için en iyi senaryo ne demiş? Resesyon. Resesyon dolayısıyla Fed faiz düşürüyorsa bir işe yarar mı? Yaramaz. Faiz düşürdü diye borsalar yükselir mi? Yükselmez. QE şu anda yapabilir mi? Yapamaz. O zaman demek ki Fed açıklamalarına bağlı olarak borsalarda yeni bir satış görebiliriz. Çünkü faiz indirimi gecikti. Trump R yaptı, geri adım attı ama olmadı. Değil mi? Bir tane adam BMW kullanıyor. Diyor ki arabam gündüz çalışıyor, gece çalışmıyor diyor. Biliyor musunuz onu? Gerçekten Twitter'da bir ses kaydından gördüm. D'yi daytime. Gündüz D'ye alıyor, çalışıyor. Gece night diye night sürüşü N'ye alıyor, çalışmıyor araba. <laughs> Gerçek yaşanmış bir hikaye bu. Esprili bir ses kaydı. Dolayısıyla teknik seviyeler, o harfler, o kelimeler neye işaret ediyor? Bir bakmak lazım. D, drive. Değil mi?
Ne nötr. O yüzden şu anda piyasalarda iki ileri bir geri yapıyoruz. Şu anda bence nötrdeyiz. Ama nötre dönen piyasa düşebilir. Çünkü yine bsekonomi.com'a üye olduğunuzda göreceksiniz özel bir yazıda. Acaba Amerikan varlıklarında yabancıların ne yaptığını nasıl takip edebiliriz? Yurt dışında Amerikan varlıklarına, yabancı hisselere yatırım yaparken Lüksemburg'daki mi, İrlanda'daki mi ETF'leri Avrupalılar alıyorlar? Onları mı almalıyız yoksa Amerika'dakileri mi almalıyız gibi soruların cevaplarını göreceksiniz. Bugünün önemli haberi Amerikan Ticaret Bakanı'nın konuşması olacak. Bu arada Çin'e bok atmalar başladı. Elon Musk da atıyor, Ackman da atıyor. Evet, en yüksek olumsuzluğu gördük. Şimdi bir geri adım gördük. Şimdi yataya bağladık. Bu piyasada toparlama, sindirme demektir. Ama bir daha söylüyorum. Bu 2 hafta Perşembe ile başlıyoruz. 1 Mayıs değil mi? İşçi Bayramı. 1 Mayıs'la birlikte bu hafta ve gelecek hafta piyasalarda bir kırılma olacak. Kırılma kelimesini doğru anlamak lazım. Nedir o? Bir tarafa doğru kırılacak piyasalar. Evet efendim, birazdan bsekonomi.com Gold Swan üyeleri için yapacağımız yayını çekeceğiz. Orada bütün yatırım araçlarını detaylı olarak üyelerimize anlatacağız. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.
Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim, sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum 6 ay sürer.